Dostlarım, an itibariyle Paws claim işlemleri açıldı. Videoya başlamadan önce videoyu atlamadan dikkatlice izlemenizi istiyorum ve Telegram kanalımda anlık duyuruları yapıyorum sizlere. Claim açıldı, işte şu borsa geldi, şurada listelenecek tarzında mutlaka katılın ve bildirimlerinizi açın dostlarım. Bunları kaçırdığınızda claim işlemlerini olsun, listelenme haberlerini olsun hepsini kaçırıyorsunuz ve airdrop alamıyorsunuz ya da yanlış işlemler yapıyorsunuz. Şimdi bakın, bu web sitenin linkini size bırakacağım. Buradan T G Dashboard kısmına tıklayacaksınız. Telegram'la bağlanabilirsiniz. Login diyor zaten. Next diyeceksiniz ve Claim tuşuna basacaksınız. Buradaki butona tıklayıp Continue diyeceksiniz. İlk seçeneğimizi Centralized Exchange kısmına tıklayacaksınız. Bybit'i seçeceğim ben. Diğer borsalar gelebilir dostlarım. Burada bakın, Bitget'i seçenlerin de ekstra Paws kazanabileceğini söylüyor. Ama bunlar ilk gelenlere özel olabilir ya da Bitget'in etkinliği olabilir. Benim iki hesabım var zaten. Birini Bybit'e, birini Bitget'e claim yapacağım. Bu şekilde sizler de görmüş olacaksınız. Ha, diğer borsalarda geldiğinde onların da claim videosunu çekerim. Gelip gelmeme durumu belli değil ama belki M E X C ya da Gate nokta i o eklenebilir. Eklenmezse de bu iki borsaya claim yapmanız gerekiyor. Eklendiği zaman da aynı mantıkla yapacaksınız. Telegram'da da duyururum. Burada da yeni videosunu çekerim. Sizlerin yanınızda olurum. Hiç endişeniz olmasın. Bybit'i seçtim. Öncelikle bunu gösteriyorum. Bybit'te bir hesabınız var mı diyor. Var diyorum. Yes, I do. Şimdi Bybit borsasına gideceğim. Bybit U I D numaramı ve deposit adresimi buraya yapıştıracağım. Bu şekilde continue deyip Bybit'e claim işlemimi gerçekleştirmiş olacağım. Bybit'te hesabınız yoksa açıklama ve yorumlar kısmında linkimiz mevcut. Bu size komisyon indirimi sağlayacaktır ve ekstra olarak bizden geldiğiniz için çeşitli etkinlikler olabiliyor. Kaydını oluşturmayanlar o şekilde oradan devam edebilirler. Bununla birlikte en büyük hacmin ben Bybit borsasında olacağını düşünüyorum. Paws listelendiğinde Bybit'te fiyatı daha yüksek olabilir diye düşünüyorum diğer borsalara göre, bilginiz olsun. E tabi O K X borsasının da şu an durumu belirsiz. O K X'te gelirse Bybit'te ikisi kapışabilirler hacim konusunda ama ben yine Bybit'in bir tık daha önde olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen Bybit'e geçelim. Bybit'in Launch Pool'u vardı Paws hakkında, ona katılmıştım. Kanalımızda videosu var. Sol üstten profil logosuna tıkladık. Bakın burada U I D numarası yazıyor en üstte. Buraya tıklıyoruz. Hemen bunu kopyaladık. Geliyoruz dostlarım Paws'a. Paws'a geldiğimizde buradaki U I D kısmına bunu yapıştırıyoruz. Tekrar geliyoruz Bybit borsasına dostlarım. Bybit borsasından Assets kısmına tıklıyoruz. Burada bakın Assets kısmında Funding kısmına geldik. Buraya tıkladık ve Search var ortada. Search kısmına Paws yazıyoruz.
Paws çıkmış oldu. Bakın ben bin altı yüz sekiz adet Paws kazanmışım. iki bin dolarımı kilitlemiştim. Burada bu güncelleniyor zaten Launchpool'a kadar. Deposit kısmına tıklıyoruz ve solu seçiyoruz. Solana ağında listeleneceği için Teco var zaten. Ok diyoruz. Buradaki adresi kopyalıyoruz ve geliyoruz dostlarım deposit adres kısmına yapıştır diyoruz. Continue diyoruz. Bu şekilde Bybit borsasına claim işlemimizi tamamlamış olduk. Continue deyip buradan confirm deyip bunu onaylıyoruz ve finish deyip olayı bitiriyoruz dostlarım. Şimdi Bitget borsasına nasıl claim yaparız bunu göstereyim. Dostlar şimdi yan hesabımızdan nasıl claim yapabiliriz bunu anlatacağım. İki hesabınız vardır. Mesela Bybit'te yaptığınız birini, diğerini de Bitget'e yapacaksınız ya. Bunun için bakın tüm tarayıcıdaki her şeyi silin. Geçmişi sil, her şeyi sil. Sıfırdan bir şey açın. Buraya Paws Community yazın dostlarım. Paws Community bakın app karşımıza çıktı. Buraya tıklayın. Bizi sıfırdan Telegram'a atacak bağlanmamız için. T G Dashboard'a tıklayın. Bakın Paws Telegram App diyor. Buraya tıklayın ve kullandığınız yan hesabınızın Telegram'ına giriş yapın önce. O hesabı seçin. Buradan login butonuna tıklayarak orada login çıkacaktır karşınıza. Oradan girişinizi sağlayın. Sonrasında Bitget'e claim işlemini de göstereyim. Tıkladık. Burada Verify diye karşımıza çıktı. Buradan başlat diyoruz ve login seçeneği çıkıyor. Continue web site diyoruz ve bağlantımızı bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdi T G Dashboard'u tıkladık. Burada dostlarım Next tuşuna basacağız ve burada benim yan hesabımdaki bakiye. Claim tuşuna basıyorum. Bunu onaylıyorum. Continue diyorum. Yine en üstteki seçeneğe tıklıyorum. yüzde üç fee kesecek bu arada. Bitget'i seçiyorum. Yes I do diyorum. Bitget borsasına gidip U I D numaramı buraya yapıştıracağım. Yine her zaman sol üstte olur. Ve deposit adresimi de wallet kısmına gelip seçip buraya yapıştıracağım. Hemen yapalım. Bakın öncelikle Bitget borsasına geldim. Burada sol üstte profil logoma tıklıyorum. Burada U I D'mi buradan hemen tıklayıp kopyalıyorum dostlarım. Bunu kopyaladıktan sonra gelip buradaki U I D kısmına yapıştırıyorum. Deposit adresi kısmı için de yine Assets kısmına tıklıyorum. Assets'ta bunu hemen sa-, sola kaydırmıyorum. Sağa kaydırıp spot'u seçiyorum ve burada arama butonuna Paws yazıyorum. Paws çıkıyor. Buraya tıkladım. Burada en altta üç tane nokta var. Buraya tıkladım sol kısımda ve burada deposit'e tıklıyorum. Biraz bekleyelim. Solana çıkıyor. Bu adresi kopyalıyorum. Buradan gelip deposit adres kısmına tıklayıp continue diyorum. Ve yine continue deyip devam ediyorum. Confirm diyorum ve finish deyip olayı bitiriyorum. Yan hesabımı da bu şekilde bağlamış oldum. İki borsaya da claim yaptık dostlarım. Dilerseniz bunu değiştirebilirsiniz bu claim işlemleri süresince. Tahmin ediyorum ki bu iki gün boyunca açık olacaktır. Yani cuma gününe kadar, cumartesi, pazar gününe kadar daha doğrusu açık olacaktır. Ama işlemleri geciktirmeyin. Resmi bir açıklama gelmedi kaç gün claim açık olacak diye. Bunları kaçırırsanız en son Solana'ya Solana cüzdanınıza claim yapabilirsiniz. Onun için de Phantom cüzdanınızda Solana olması gerekir. Oradan tekrar borsalara aktarmakla uğraşırsınız. Yani bin tane şeyle uğraşırsınız. Zaten bunlar basit işlemler. Mutlaka yan hesaplarınız vesaire de varsa üç hesabınız var. iki tanesini şimdiden bağlamış olun. Çünkü hangisinin geleceği belli değil. Ana hesabınızı bekletmek istiyorsanız mesela bekletebilirsiniz O K X gelir mi diye. Ama şu an ihtimallerde de düşük gözüküyor. Borsa listeleyebilir belki ama O K X'in claim'e açılması biraz zor gibi gözüküyor. Umarım ki gelir. Detaylar bunlar. Kendinize iyi bakın. Telegram grubumuza gelin. Orada anlık açıklamalar sizlerle olacak. Hoşça kalın.